Ama en doğrusu bir sefer yapılacak.
Kesinlikle. Yani bu bir fırsat yapılmasa da daha da.
Gölde falan diyorlar. O da burayı çok
Şehit edilişinin 1343. yıl dönümünde yassı matemini tuttuğumuz Hazreti Hüseyin Efendimizin ve aile bireyleri için yapılan ibadetler, tutulan oruçlar hak katında kabulü makbul olsun. Vakfımıza her konuda destek olan, kilit taşımızdan çocuk parkımıza, kuru gıda paketlerimizden tüm sorunlarımıza ilgilenen Battalgazi Belediye Başkanı Sayın Osman Güder Beyefendi'ye huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Böyle bir oruç açımı etkinliği düzenlediği için şahsına ve etkinlikte tüm emeği geçen ekip arkadaşlarına gönülden teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Aşkın niyazlarımla.
Bugün Hicri Muharrem ayının 3. günündeyiz. Cümlenizin tutmuş olduğu oruçlar, çekmiş olduğu yaslar Hakk'ın izzeti dergahına yazılmış olsun. Şah-ı Şehid Hüseyin-i Kerbela cümlenizin yar ve yardımcısı olsun. 1340 küsür yıl öncesinde yaşanan hadise öyle bir hadiseydi ki dünya tarihine mazlumun mezalime karşı dik duruşunun bir bayrağı olarak dağlara, taşlara dikildi. Yalnız İslam aleminde değil, bütün Hristiyan aleminde dahi varlık içerisinde kabul edildi. Okuduğum bir kaynakta diyor ki, ileri gelen papazlardan bir tanesi, eğer Hüseyin bizim olsaydı diyor, dağa taşa bayrağını diker diyor, sürekli altında onu anar diyor, yapmış olduğu fedakarlığı diyor anlatırdı. Onun için bize Hazreti Hüseyin'den kalan bu yas aynı zamanda da yakamızda birer şeref madalyası olarak duruyor. Bu böyle biline. Cenab-ı Hak öyle haksızlıkların, öyle yanlışlıkların, öyle katliamların bir daha olmamasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz. Ki insanlığa yapılabilecek en büyük hizmet insanı ve insan olanları, insanlığı sevmektir. Sevgiyle kalın, muhabbetle kalın, aşk ile kalın canlar. Sakın ola ki kine, kibire, nefrete, ikiliye meyil etmeden, din, dil, ırk, renk ayrımı yapmadan bütün insanları can gözüyle görerekten, can bilerekten bağrınıza basın. İnanın ki o zaman ne askere, ne polise, ne de mahkemelere gerek kalacaktır. Aşkı muhabbetlerimle.
Muharrem denilince
Aklımıza şu geliyordu: sevgi, barış, hoşgörü, kardeşlik. Matemlerin sona erdiği, sevinçlerin başladığı bir aydı. Ta ki 1343 sene öncesine kadar. Hazreti Adem babamız ve Havva annemiz dünyada sürgündeyken Muharrem ayında buluştular. Hazreti Nuh peygamber gemisiyle hareket ederken karaya Muharrem ayında çıktı. Ve o gün o kardeşliğin çok güzel bir örneği sergilendi. Kim varsa, kimin cebinde, kimin terekesinde ne varsa o gün o aşı pişirdiler. Adına da aşure dediler. Ama ismi ne olursa olsun, inancı ne olursa olsun, beşikte olan bir bebeği katletmek, masum bir insanın canına kıymak, tüm dünyanın canına kıymaktır diyor bizim dinimiz. O gün kendi çıkarları için 70 tane Peygamber Efendimizin ciğerparesini o gün o çölün ortasında aç susuz bıraktılar. Beşikte olan bebeği bile katlettiler. Bunu hiçbir din benimsemez, hiçbir insanlık benimsemez, hiçbir vicdan benimsemez. Ve o gün bizim matem günümüz. Güzel günlerimiz, kurtuluş günlerimizi o gün mateme çevirdiler. Ve biz de o olayı bugün burada telin ediyoruz. Kabul etmiyoruz. Yaratılanı Yaradan'dan ötürü seviyoruz. Allah isteseydi insanları tek bir şekilde yaratabilir miydi? Yaratabilirdi. Niye farklı bir şekilde yarattı? Yani insanlar özgür iradelerini kullanabilsinler diye o şekilde yarattı. Ama bazı mezalimler, zulüm sahipleri kendi heva hevesleri için, kendi çıkarları için, kendi saltanatları için bu kuralları, bu kavramları ayak altına alıyorlar, aldılar, hala almaya devam ediyorlar. Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır. Biz susmayacağız.
Zalimin karşısında dik duracağız. Kimileri dik dururken canlarını feda ettiler. Canlarını feda ettikten sonra da bugünleri bize hediye ettiler. O gün onlar canlarını bizler için feda etmemiş olsalardı belki bugün biz bu ortamı yakalayamayacaktık, yaşamayacaktık. Özellikle ötekileştirmeye hayır, kardeşliğe evet. Ayrışmaya hayır, birlikteliğe evet diyoruz. İnşallah Rabbim bir daha 1343 yıl önce yaşanan bu acıyı bu ümmete, bu milletlere yaşatmasın diyorum. Hepinizin Muharrem'ini tebrik ediyorum. Sağlık, sıhhat diliyorum. Nice Muharremlere, nice kardeşliklere, nice barışlara diyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Afiyet olsun diyorum.
Yüce Rabbinedir. O koruyandır, kollayandır. Yalnız ona tapar, ona inanırız. Yoluna düşürme. Kendi yolundan ayırma ya Rabbi. Gerçeğe bir Allah Allah.